Zasparagas TV'ye hoş geldiniz. Bugün Eminönü'ndeyiz. Siyaset gündemi bitti, seçim gündemi bitmedi. Bugün vatandaşlara Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu diye soracağız. Ben Eren Saraç. Bize abone olmayı unutmayın. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu? Hangisini istiyorsun? İkisi de aynı diyorsun. Teşekkür ederiz abi. Sana sorayım abi ama çok kısa alacağım. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Abi Aziz Yıldırım niye diyeceksin?
Niye?
Türk futboluna gelmiş geçmiş bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Türk futboluna gelmiş geçmiş en büyük kulüp başkanı varsa kesinlikle Aziz Yıldırım'dır. Ali Koç geldiğinden beri Aziz Yıldırım Türk futbolundan elini ayağını çekti ve Türk futbolu resmen maratonlaştı, sahipsizleşti, zevksiz bir duruma geldi. Ali Koç herhalde büyük ihtimal Fenerbahçe'yi kendi aile şirketi sandı galiba, yönetmeye çalışıyor. İsmail Kartal diye dünya çapında bir hoca getirdiler biliyorsun. Fenerbahçe'ye verdikleri zararlar da ortada. Galatasaray'ı yakalamaya çalışıyorlar bu konuda maalesef.
Jose Mourinho mu demek istedin yoksa?
Yok, İsmail Kartal'ı sezon başı getirmişti ya Ali Koç. Geçen sezondan bahsediyorum. Büyük umutlarla şampiyon olacağız. Kupaları tek tek toplayacağız. UEFA'yı, Şampiyonlar Ligi, Türkiye Kupası falan derken büyük hocamız İsmail Kartal, Türk futbolunun efsane ismi. Gerçekten Fenerbahçe'ye büyük hizmet etmiş ama maalesef geldiği günden beri bir kupa alamamış. O yüzden Mourinho'ya şuradan diyorum. Mourinho, imzayı attığın gün senin bittiğin gün oldu. Türk futbol piyasası seni dünya çapındaki arenada seni bitirecek. Bunu net sana söylüyorum. Mourinho, bence geldiğin bu ülkeden acil bir şekilde biletini al. Kesinlikle ülkene dönmeye çalış. Burası Türkiye. Buradan çıkış yok. Adamı burada yedirmezler. Kupa yedirmezler burası. Sen bu siyasi arenayı bilmezsin. Ne fırıldaklar döner sen bilmezsin Mourinho. Anladın mı? Ama Aziz Yıldırım'ı sonuna kadar kesinlikle Türk futbolunda görmek istiyorum. Destekliyorum. Fenerbahçe camiasına eğer başkan tekrar olursa da hayırlı olsun ki en azından bir tane bizim Galatasaraylıların bir rakibi olsun en azından. Şu an rakipsiz gidiyoruz. Rakibimiz yok. Her kupa bize çalışıyor. Her kupayı biz alıyoruz. Her kupayı biz alıyoruz. Yani Aziz Yıldırım gelsin ki bari bir kupa da onlara verelim artık bu saatten sonra.
Ama kaç senedir çok kolay alıyorsunuz abi.
Abi biz kolay almıyoruz. Yani bize
Ay şaibe yok muydu son 2-3 sene?
Bunu bize hediye edenleri niye sormuyorsun?
Hediye edenler.
Evet, hediye eden Ali Koç. Hediye eden İsmail Kartal.
Bir kupa hediye etti.
Abi Sen kendi sahanda iki tane küme düşmüş takımla 1-1 kalıyorsun.
Süper kupa.
Ya bu hediye etmek olmuyor mu? Kendi sahanda Kadıköy'de iki tane beraberlik alıyorsun. İkisi de küme düşmüş takımdan alıyorsun. O yüzden İsmail Kartal, seni çok seviyorum bir Galatasaraylı olarak. Senin o takımda uzun süre hizmet etmeni istiyorum Ali Koç. Aslında seni sevmediğim halde ama senin de ömür boyu Fenerbahçe Kulüp Başkanı olarak da kesinlikle görmek istiyorum. Çünkü sen bize Türk futboluna çok lazımsın. Senin sayende biz de iyi yerlere geliyoruz. Biz bu sene Şampiyonlar Ligi'nde oynarken senin nerede oynayacağın belli değil. Yine Süper Kupayı büyük ihtimal biz alacağız, belli oldu.
Teşekkür ederiz abi. Soralım, devam edelim. Abi sorayım mı? Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım.
Neden?
Yani daha bir vatansever olduğunu düşünüyorum. Daha bir milli olduğunu düşünüyorum.
Ali Koç değil mi?
Ali Koç bazı yerlerde hata yaptı. Biliyorsunuz.
Nerede hata yaptı?
Suudi Arabistan'daki olayda yani abartmalıydı. Çok abarttı olayı. Orada ben
İki takım da gitmedi ama. Anlaşarak gitmediler.
Olsun.
Urfa'da yapılacaktı.
Ama Arabistan'da Ali Koç baskın geldi. Bence karşı tarafı da ikna etti ve İptal ettirdi maçı.
Arabistan'da mı olmalıydı Süper Kupa?
Tabii o olabilirdi yani. Ama ilk önce zaten orada olması da bir yanlış. Yanlışlarla beraber yanlışlar gitti.
Teşekkür ederiz. Abi çok kısa, Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım.
Teşekkür ederiz <laughs> abi, koşuyor. Size sorayım, Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç.
Neden?
Daha zengin.
<laughs> Zengin gülüşü yaparak gitti. Sorayım abi, Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı diye soruyoruz.
Tabii ki de Aziz Yıldırım.
Neden tabii ki de Aziz Yıldırım?
Büyük başkan.
Çok mu büyük?
Tabii çok büyük.
Oy kullanabiliyor musun?
Şu anda yok.
Peki kongre üyesi olsaydın kime verirdin?
Tabii ki de Aziz Yıldırım'a verirdim.
Ali Koç daha beyefendi diyorlar.
Bize göre Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım mı daha beyefendi?
Tabii başka seçenek yok.
Teşekkür ederiz. Sorayım kanka sana, Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Abi Ali Koç çünkü şampiyon ediyor Galatasaray'ı. Ben Galatasaraylıyım.
Abi Allah kabul etsin, sana sorayım. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ben şey diyorum ya, Ali Koç diyorum.
Neden?
Ali Koç daha başarılı bence ya. Kesinlikle daha başarılı.
Daha mı beyefendi? Öyle diyor Fener.
Tabii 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 kesinlikle ya. Yani dün ben izledim şeyde, Halk TV'ye çıktı sabah. Bayağı bir borç batağından kurtarmış yani ya. Bayağı bayağı borçluymuş yani Aziz Yıldırım bıraktığında.
Aziz Yıldırım da masaya elini sağlam vurur diyorlar.
Yani ne kadar vursa da biraz da tabii şey oldu yani. Hani artık hani dün şey de onu söyledi Ali Koç da. O devirler kapandı artık ya. Bence de kapandı yani. Artık her şey sistem, profesyonel oldu bence.
Peki şunu sorayım abi sana.
Buyur, buyur.
Ali Koç'un ekibinde Acun'un olmasına nasıl bakıyorsun?
Tabii güzel, avantajlı bence. Çok güzel. Yani ben baktım yönetimi güzel yani. İyi isimler var. Hayırlı olur inşallah. Ben Ali Koç'u destekliyorum. Ali Koç'un olmasını istiyorum yani. Ben de Fenerbahçeliyim aynı zamanda. Fenerbahçe inşallah başarılı olur.
Yani şey diyorsun abi, Aziz Yıldırım o kadar yıl süre görev yaptı.
Ya Ya tabii ya Aziz Yıldırım tabii Aziz Yıldırım da hani çok çok şeyler kattı yani gerçekten.
Ali Koç'a da bakalım yapacak, şampiyon olacak mı?
Şimdi onu kabul etmek lazım. Mesela o 3 Temmuz sürecinde adam bir sene cezaevinde yattı. Yani kolay değil yani. Çok şeyler yaşadı. Ama yani ya tabii şey de Ali Koç'un da işte bu futbolda başarılı yani şampiyon olamamasının yani başarılı olamasının en büyük nedeni yani bu işte dedi ya dün de onu söyledi. Biz dedi yani sistemi yenemedik dedi. Yani 99 puan aldı adam yine şampiyon olamadı. Ne yapsın yani? Ona ben de katılıyorum.
Kendisi söylemişti. Ben buradayken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar dedi. Madem şampiyon yapmazlar neden onu destekliyorsunuz diye sorayım.
Ya onu işte onu aslında onun yani o şampiyon yapmazlar sözü aslında onu kastetmiyor aslında. Yani onun altında başka şeyler var. Yani orada biraz şey yapıyor hani ironi yapıyor bence.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Şey değil. Hadi iyi çalışmalar. Hadi.
Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı? Mehmet Ali Erbil'e benziyorsun abi.
Ali Koç.
Hiç benzettiler mi daha önce?
Ben söyleyen oldu.
Bir mor gözlük taksan tam Mehmet Ali Erbil'sin.
Olabilir. Ali Koç diyorum.
Neden Ali Koç?
Çünkü ben başarılı buluyorum. Yani sportif anlamda Fenerbahçe aslında geçen sene iyi bir sezon geçirdi bence. Ama biraz saha dışı olaylardan dolayı şampiyonluğu kaybetti. Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçeli gençler daha çok Aziz Yıldırım'ı istiyor.
Aziz Yıldırım'ı da seviyorum ama Ali Koç daha iyi. Bir de bu seneki kadrosu daha iyi. Özellikle Acun Ilıcalı. Takıma maddi anlamda çok büyük destekler olacak. İyi biliyorum. Dünya kalitesi bir teknik direktör getirdiler. Bunun paralelinde ona uygun, onun kalitesinde futbolcular gelecektir buraya. Bence Türk futbolu açısından iyi bir transferdi.
Yani biraz fazla para verdiler ama reklam açısından düşündüğün zaman çok da büyük bir para değil.
Ya ben şahsi düşüncemi söyleyeyim abi. Jose Mourinho geldikten sonra bence takımın başkanının bir önemi yok. Yani takımı çalıştıran adamın bir önemi var.
Yok, bence başkanın çok önemi var. Yani her anlamda, çünkü başkan güçlü olursa, iradeli olursa bu hem teknik direksiyonun başarısına yansır hem de futbolcuların ciddi anlamda etkiler yani.
Saha dışı olaylardan dolayı mı?
O yüzden yönetim çok önemli. Çünkü futbolcu kendini güvende hissedecek. Alacağımı alabilir miyim? Bana burada bir haksızlık olursa, bir haksızlığa uğrarsam arkamda duracak bir güç var mı? Beni koruyacak, haklarımı koruyacak bir güç var mı? Buna bakar futbolcu, teknik direktör. Bugün adam yani Mourinho alacağı parayı hemen alıp da gelmedi, cebine koymadı. Güveniyor yani kalacağı parayı alabileceğini. Belki büyük bir de tazminat yapılmıştır herhalde gönderilmesi durumunda. Bunun bir karşılığı olacak yani.
Lewandowski gelir mi?
Parayı verirsen gelir. Niye gelmesin? Çünkü para için oynuyorlar. Fenerbahçe büyük bir takım. Dünya tanıyor artık Fenerbahçe'yi. Türkiye'yi de tanıyorlar. Dünya kalitesinde bir teknik direktör var. Lewandowski onu tanıyor. Gelir, neden gelmesin? Parasını da verirsen gelir. Para da var, versinler yani.
Para var mı?
Var bence.
O kadar yoktur ya.
Var. Kaç para Lewandowski'nin devri?
Mourinho ile 20 milyona anlaştılar. Yıllığı 10 milyon euro. Yıllık 12 mi?
12 milyon.
Yıllık 12 milyon euro.
12 milyon. 12. Zaten çok transfer yapmasına gerek yok Fenerbahçe'nin. İşte Lewandowski kalitesinde bir santrfor.
Kadrosu iyi şu an.
Orta sahada çok böyle üst kalite bir adam. Yeterli bence. Elindekinde muhafaza etsin. Bitti olay.
Bir de saha dışı olayları çözecek.
O tabii zaten onu çözemezsin, zaten şampiyon olamazsın. Yani 99 puan alıyorsun. Bir tane mağlubiyetin var, şampiyon olamıyorsun. Böyle bir şey yok yani.
Şimdi Galatasaray ile Fener saha dışı olaylarla uğraşırken bir anda Beşiktaş şampiyon oluyormuş abi.
Beşiktaş çok zor.
Zor değil mi?
Yani
Transfer dönemlerinde çok geride kalıyor parası olmadığı için.
transferi iyi yapamadı. İyi bir teknik direktör sahibi olamadı. İstikrar olmadı yani. Hem yönetimde hem futbol anlamında, futbolcu anlamında. Biraz zor. Beşiktaş biraz zaman alacak. Ama Galatasaray, Fenerbahçe şu an Türkiye'nin en iyi kadrolarına sahip. Bakın ben Fenerbahçeliyim. Futbol takımı olarak Türkiye'nin en büyük futbol takımı Galatasaray. En nefret ettiğim takım Galatasaray. Ama iki tane Avrupa Kupası var. Bunu kabul ediyorum. En büyüğü onlar. Ama spor kulübü olarak Türkiye'nin en büyüğü Fenerbahçe. Hatta belki Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe. Bu kadar sportif branşlarda yatırım yapan, başarı elde eden bir kulüp yok yani.
Farklı branşlar var.
O yüzden ben Fenerbahçe olduğum için gurur duyuyorum. Şampiyon olmuş olmamış önemli değil. Aziz Yıldırım, Ali Koç gelip geçici. Çok önemli değil. Ben takımımı seviyorum.
Şimdi transfer dönemi de yaklaşıyor. Umarız her takım için güzel bir transfer dönemi geçer. Son sözlerim varsa alayım abi.
Herkese başarılar diliyorum.
Beklediğin bir oyuncu var mı Fenerbahçe için?
Tabii Lewandowski'yi bekliyorum mesela.
Gerçekten bekliyor musun?
Evet.
Bu biraz böyle üst hayal. Sanki hayal gücümüzü aşan bir şey.
Niye hayal? Geçmişte Fenerbahçe gelenler de hayaldi. Ta geçmişte bundan 10 sene öncesinde, 15 sene öncesinde. Yani Roberto Carlos'lar hayal değil miydi? Hagi'ler mesela Galatasaray'a gelen hayal değil miydi? Yani bunlar kötü topçu değil. Alex. Alex bence dünya kalitesi bir adam.
Şimdi piyasa değişti abi. Fiyatlar arttı.
Artsın, paramız var.
Lewandowski
Paramız var ya, var, versinler ya. Versinler.
Fenerbahçe için iyi olacaksa umarız alırlar.
Ya gidip 5 tane adama onar bin verip, onar milyon verip 50 milyon para harcayacağına git bir tane adama 70 milyon ver.
Zaten onu 30-40 milyonu reklamdan çıkarıyorsun.
Kadro zaten iyi diyorsun.
Kadro zaten iyi. Bir de başarılı olacaksın, şampiyon olacaksın. Para kazanacaksın, parasını çıkaracak. Ama sen gidip 10 tane adam alıp aynı bölgeye 5 tane adam alıyorsun. Üçünü kulübede oturtuyorsun. Hiçbiri yani vasat oyuncular. Olmaz ki. Madem büyük takımsın, büyük oyuncu alacaksın. Yani Lewandowski alabileceksin yani. Niye? Çünkü senin gönderdiğin adam Real Madrid'de oynuyor yani. Real Madrid'de futbolcu alışverişi yapıyorsun sen yani. Real Madrid dünya takımı yani bugün. Dünya kulüpler şampiyonu oldu yani. Şampiyon takım. Bir numara.
Arda Güler'i de buradan tebrik etmiş olalım.
Tabii. O bizim canımız, ciğerimiz. O Türk futbolunun gurur kaynağı. Hem karakteri hem futbolculuğu.
Teşekkür ederiz abi. İyi günler diliyorum.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Abi merhaba, sorayım mı sana? Sen Fenerbahçeli bir abiye benziyorsun. Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Fenerbahçeliyim ne? Aziz Baba tabii ki de.
Bak gözünden tanıyorum ha Fenerbahçeli. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Neden Aziz Yıldırım?
Adam takımı savunuyor ya.
Masaya yumruğunu vuruyor diyorsun.
Kesinlikle.
Ama bazıları da diyor ki Fener'e beyefendi bir adam lazım. Beyefendi adam da Ali Koç.
Yok maalesef. Aziz daha iyi.
Daha mı iyi?
Daha iyi.
Peki transferler konusunda hangisi daha avantajlı olur?
Aziz daha çok iyi yönetiyor ya. Ali Koç'ta belki para var ama gurur yok diye düşünüyorum. <laughs> Aziz takımı savunuyor, her zaman arkasında duruyor. Ali Koç öyle değil ya. Değişiyor bazen. Fikirleri falan değişiyor.
Lewandowski gelir mi?
Gelemez.
<laughs> Bir tane abi diyordu gelir diyordu. Ben de çok hani
Hiçbir zaman gelemez. Türkiye'ye gelemez. Fenerbahçe'ye değil. Hani Galatasaray istese de Galatasaray da getiremez. Beşiktaş'a getiremez. Gelemez çünkü adam kendisi büyük bir futbolcu. Belki Almanya'da ya da Polonya'da bitirir kariyerini.
Aziz Yıldırım diyorsun yani.
Her zaman.
Teşekkür ederiz. Abi sana sorayım, hangi takımlısın? Beşiktaş mısın?
Annesini seven takım tutar mı?
Neden?
Orada maçta ne diyorlar? Oraya geliriz, ananıza ederiz. Başka bir küfür yok.
Başka ne diyorlar abi?
Bu en ufak küfür bu.
Sen eski tribüncüsün galiba.
Televizyondan seyret duyarsın hepsini. Günah.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu abi?
Bana ne kimler kim ya? Ben kendimi bilirim. Bunlar kim ki bunlar?
Sen ya Beşiktaşlısın ya Kasımpaşa'yı tutuyorsun.
Bunlar. Hayır, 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 hiçbir tutmuyorum ben. Ben Hatay Sporluyum.
Hatayspor.
Hataylıyım, Hatay Sporluyum. Bak herkes takım memleketini tutsun. Ne bu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş?
Volkan Demirel'i nasıl buluyorsun?
Sömürüyorlar insanları. Kendi memleketimiz şampiyon olmaz. Başka memleket İstanbul'da mahalle takımları şampiyon olur. Biz memleketimiz 2-3 milyon nüfusu var, şampiyon olmaz. Fenerbahçe 40 bin nüfuslu bir muhtarlık şampiyon olur. Ne kadar?
Sence niye oluyor abi bu?
Milletin cahilliğinden niye oluyor? Niye tutuyorsun ki Fenerbahçe'yi? Kendi memleketini tutsana ya.
Daha mantıklı. Bence de öyle olmalı.
Niye Erzurum olmasın? Niye Tunceli olmasın? Niye Hatay olmasın? Niye Edirne olmasın şampiyon? İlle bunlar. Her sene bu üç kulüp olacak. Başka olmaz. Adeta ambargo koymuşlar Türkiye'ye, sömürüyorlar memleketi. Başka bir şey var mı?
Ama diğer maçlar da pek izlenmiyor abi.
İşte bir suç bizde. Fenerbahçe'ye gideceğine git kendi memleketinin takımını destekle. Buraya geliyor mesela kendi öz takımı, yine Fenerbahçe'yi destekliyor, kendi takımını tutmuyor. Memleketinin takımı geliyor buraya, <laughs> onu desteklemiyor. Gidiyor Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray tutuyor. Diyor keşke memleketimin takımı yenilsin. Yeter ki Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray olsun. Ya niye senin memleketin şampiyon olmasın?
Değil mi?
Volkan Demirel'i nasıl buluyorsun abi? İyi yönetiyor mu?
Tanımıyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tuttuğun takımın teknik direktörü.
Vallahi kendisi bıraktı galiba son 3-4 hafta değil mi? En sonda bıraktı galiba 3-4 hafta sonra.
Bıraktı mı? İyi geçmiş olsun. Niye bıraktı ki? Haberim yok.
Ankara Gücü sayesinde kurtulduk. Biz ligde kaldık.
O da Emre Belözoğlu muydu Ankara Gücü'nde?
Ankara Gücü yenilince Trabzon'a, yoksa biz gene kurtuluyorduk. Konya düşüyordu o zaman, doğru ya. Biz galip geldik çünkü. Ama herkese ben kendi memleketinin takımını tutmasını tavsiye ederim. Türkiye'nin her tarafından şampiyon çıksın.
Ama kulüpler de parasız ne yapacak abi? Sen izleyeceksin ki para kazanacak.
Tamam tamam. Sen gideceksin kendi memleketinin takımını destekleyeceksin ki para kazansın. Öyle değil mi? Şimdi bizim Hatayspor oynanınca diyelim ki 20 bin kişi, 5 bin her neyse biletin fiyatı 20, 50 lira, 30 lira. Buraya maça gittiğin zaman 500 lira, 1000 lira, kara borsa 30-40 bin liraya satıldı. Ne için? Kendi memleketini harcasana şu parayı. Herkes yani ben kimsenin düşmanı değilim ama gerçek budur. 81 il var, 81 ilde şampiyon olsun istiyorum ben. İlla bu üç kulüp olsun istemiyorum ben. Hiçbir zaman ben en çok küfürlü maçların en çok küfürlü olduğu maçlar bu üç tane kulübün maçları. Geçen ben metroya bindim.
Ne diyorlardı?
Bir Galatasaray grubu geçti, şeye gidiyorlardı, maça gidiyorlardı. Ben utandım kendimden. Kadın, kız dolu. Öyle bir küfürler salladılar ki ağza gelmez. Ulan orada bir sürü bayan var, kız var. Utanmıyor musunuz? Ne var Galatasaray?
Utanmıyorlar abi.
Yani onun için bu takımlar tutulmaz, kusura bakmayın. <laughs> Herkes kendi memleketinin takımı tutsun, tutacaksa şayet kendi memleketi şampiyon olsun istiyorum ben. Ben isterim yani, şart benim Hatay değil. Dediğim gibi Tunceli olsun, Erzurum olsun, Kars olsun. Öyle değil mi? Oradan da şampiyon çıksın. Edirne olsun. Yani bir kere mesela Bursa oldu, sevindik. Ben sevindim şahsen. Bursalı değilim.
Teşekkür ederiz abi. Tabii abi.
Şimdi
Ne oldu? Aa gençler dur abi bunu kaçır. Gel gel gel. Fenerliler gelsin buraya.
Fenerli bizim...
<laughs> Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Ben değilim oğlum ben Fenerli burada değil.
Ölümüne Ali Koç.
Neden ölümün Ali Koç?
Açıklamasını yap güzelce.
Ya 600 milyon liralık euroyu bıraktı, boş bıraktı. Ondan sonra Ali Koç da yani finansal olarak Ali Koç'u destekliyorum. Aziz Yıldırım boş yani benim için.
Gençler daha çok Aziz Yıldırım'ı destekliyor. Masaya yumruğunu daha sağlam vurur diyorlar.
Kim mi? Ali Koç şey Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım'a diyorlar.
Yok ya, hep boş çıktı. Mourinho'yu zaten getiren Ali Koç'tu. Zaten yıldız oyuncular da Ali Koç getirecek. Bizim umudumuz Ali Koç. Galatasaray karşı Ali Koç. Onu demek istiyorum, başka bir şey yok.
Acun'u nasıl buluyorsun yönetim ekibinde yer al?
Acun çok iyi oldu yani. Erden Timur yani Galatasaray'da şu an Ali Koç'un şeyinden dolayı vazgeçildi, ondan istifa etti. Ama ben şahsen Ali Koç'un Aziz Yıldırım karşısında Ali Koç'u destekliyorum. Acun'u da iyi buluyorum yani. Acun Ilıcalı sportif direktör olarak orada kalması hem de oyuncular iletişim konusunda bayağı iyiydi yani. Diyeceklerim o kadar.
Kim? Alkışlayalım. Sen Galatasaraylısın.
Değil, ben Galatasaraylıyım ya.
Sence Fener'in başkanı kim olsun?
Ya bence Ali Koç olmalı. Niye dersen şimdi zaten Aziz Yıldırım yıllarca başkanlık yaptı. Bir şey elde edemedi. Ya Ali
Ali Koç ne elde etti? Ali Koç ne elde etti 6 yılda?
Koç sonuçta kulübün bayağı borcunu ödedi. Ya finansal anlamda Ali Koç'un bu kadar sesinin gür çıkmasının sebebi de para.
Bazı Galatasaraylılar şey diyor. Ali Koç devam etsin ki biz daha çok şampiyon olalım.
Ya onunla alakası yok. Ben ona katılmıyorum.
Cidden, cidden mi söylüyorsun?
Yok vallahi ben cidden katılmıyorum. Şimdi Aziz Yıldırım yıllarca başkanlık yaptı. Bunu herkes biliyor.
Bayağı da kulübü borca soktu ama Ali Koç ya bu kadar sesinin gür çıkmasının sebebi bizim Galatasaray'a da karşı para abi. Adam koskoca TFF başkanına parmak sallıyor. Bunun tek sebebi paradır.
Sen ne düşünüyorsun? Sen Fenerli misin?
Yıldırımcıyım dayı.
Fenerli misin?
Fenerliyim ben.
Niye Aziz Yıldırım diyorsun?
Sevmiyorum. Aziz Yıldırım bu camianın evladıdır. Bizim babamızdır yani. Ali Koç 6 yılda ne kazandırdı ki abi bize? Serilerimiz gitti, her şeyimiz gitti. Galatasaray 20 yıldır yenilmiyorduk, ona da yenildik. Trabzon'a yenildik, Beşiktaş'a yenildik.
Şimdi Aziz Yıldırım da uzun bir dönem başkanlık yaptı. O da uzun bir dönem şampiyon olamamıştı.
En azından takıma tesisler kazandırdı, bir sürü şey yaptı abi. Ali Koç ne yaptı?
Stat da yapacağım diyor.
Krunić'i getirdi, Saşa'yı getirdi, King'i getirdi. Hepsi bomboş adamlar yani.
Lewandowski gelir mi?
Bence gelir.
Sen de gelir diyorsun.
Getirir.
Ali Koç'un Fenerbahçe'ye yapmış olduğu bir tane sosyal tesis olarak var mı bildiğin?
Yok. Elindekini satacak yakında zaten.
Lewandowski'yi nasıl alacaksınız?
Fenerbahçe'nin borcunu biliyor musun?
Şu an düştü ya birazcık.
Birazcık düştü derken neredeki gelirlerden dolayı düştü?
Ya abi, dolar, euroyu Türkiye falan vurdular parasını.
Oradan dolayı düştü. Normal şekilde Fenerbahçe'nin borcu şu an daha çoktu.
Başka Fenerli var mı? Sen hangi takımsın?
Tek gerçek Galatasaray abi.
Alkış.
Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Ben Aziz Yıldırımcıyım abi.
Peki objektif baktığın için mi yoksa Aziz Yıldırım gelsin de biz şampiyon olalım dediğin için?
Abi daha şey adamı seviyorum. Böyle raconsal adamı seviyorum Aziz Yıldırım.
Rekabet olsun diyorsun.
Aynen öyle.
Galatasaraylılar o yüzden Aziz Yıldırım'ı istiyorlar.
Daha iyiydi. Vallahi billahi. Fener'in kadrosu da çok iyiydi. Şeyi de iyiydi. Hem de Aziz Yıldırım masaya harbi yumruğunu vuran bir adam yani. Ben seviyorum Aziz Yıldırım'ı.
Sen Fenerli misin?
Yok abi, ben Beşiktaşlıyım.
Gel buraya, Beşiktaşlı adam olduk sonunda. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım abi ya.
Sen de mi Aziz Yıldırım?
Aziz Yıldırım diyorum yani.
Bazı Beşiktaşlılar diyor ki keşke Aziz Yıldırım Beşiktaş'ın başkanı olsa.
Yani yok, ona katılmıyorum. Şu anki başkan iyi, bizim Hasan Arat geldi. Yani yeni yeni şeyler yapmaya başlıyor. Yani İnşallah.
Seneye şampiyon olur mu Beşiktaş? Zor gibi görünüyor ama.
Yani Fener'den daha kolaydır eminim. <laughs>
Abi ben bir soru soracağım.
Sor abi.
Mert Hakan Yandaş'a bir sorun var. Mert Hakan Yandaş Galatasaray maçından sonra yendikleri 1-0 maçtan sonra şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki terör örgütü yanlısı Hakan Şükür.
Yok, direkt terör örgütü üyesi Hakan Şükür diye bahsediyor.
Hakan Şükür diyor, terör örgütü. Sonuçta Üyesi neyse fark etmez.
üyesi dedi.
Peki abicim o dediği şahıstan bahsediyor ya Hakan Şükür'dün. Hakan Şükür'ün kankası Emre Belözoğlu değil miydi? Aynı insana ibadet etmiyorlar mıydı? Peki abicim Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu ile sen niye çalıştın o zaman? Hakan Mert Yandaş, bunu bana bir açıklar mısın güzel kardeşim?
Doğru mu konuşuyor? Sen hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım ben abi.
Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Hiçbiri abi.
Neden?
Çünkü bizim şampiyon olmamız ne Ali Koç'a bağlı ne de Aziz Yıldırım'a bağlı. Bizim
Hayda, bu iddialı bir laftı. Sen Fenerli misin?
Galatasaraylıyım abi.
Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Bence Aziz abi.
Neden Aziz?
Duruşu var adamın abi.
Sen de rekabet olsun diye mi diyorsun?
Aynen. Rekabet olsun. Bak Jose Mourinho'nun adını geçirdiler, adam geldi işte yani. Ülkenin şeyi, ligin şeyi seviyesi yükselir yani.
Fenerliler de Ali Koç istedi diye geldi diyorlar. Ama önce Aziz Yıldırım bahsetmişti.
Tabii Aziz bahsetti yani. Ondan dolayı. Bence Aziz bahsetti yani. Ben Aziz'den duydum ilk. Ondan sonra zaten Ali Koç getirdi onu.
Teşekkürler. Kim Fenerliydi başka? Gel abi ya gel. Gel gel. Yakışıklı abi. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ben Azizciyim abi.
Neden Aziz?
Aziz'i daha çok seviyoruz.
Niye daha çok seviyorsun? Masaya yumruğunu mu vuruyor?
Ali pek başarılı değil abi.
Çünkü şikeyi Aziz
Aziz Yıldırım da uzun bir dönem şampiyon olamamıştı.
Yıldırım döneminde sıkıntılar vardı. Bu şike davası falan vardı. Ondan başarılı olamadı. Biz Azizciyiz.
Ali Koç'un ekibinde Acun da var. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Acun Aziz'de de vardı. Zamanında Acun'la da Aziz'le de birlikteydi. Bence gene değişir. O tarafa da geçer.
Lewandowski gelir mi?
Gelmez.
<laughs> Gelir diyorlar bak.
Yalan.
Şu arkadaş gelir.
O yalan söylüyor. <laughs> Gelmez.
Nerede göreceğiz abi?
Zasparagas YouTube'da. Teşekkür ederiz. Bugün Eminönü'ndeydik. Spor konuştuk, siyasetten uzaklaştık. Biraz bize abone olmayı unutmayın. Bay bay.